Derslerinde başarılı olmayanın gözünün yaşına bakmam. Haberiniz olsun.
Beni en büyük cambazhanelerden istediler, gitmedim. Çünkü öğretmenliği, öğrencilerimi seviyorum. Parayı, şöhreti teptim, mesleğimi sevdim. Buna karşılık sıhhatli ve mütenasip bir vücut kazandım. Şimdi sizlere bir atlayış göstereceğim. Sezer'le topaç. Minderi hazırlayın. Bir dakika, önce mesafe alıyorum, sonra ok gibi fırlıyorum. Hop!
Suçüstü yakaladım seni. Utanmıyor musun? Dersinize müdahale ettiğim için özür dilerim.
Rica ederim. Bir şey mi yaptılar size?
Bana değil. Biraz gecikseydim size çok şey yapmış olacaklardı. Müdür beyin bana tanıdığı yetkiyle Sezer'i cezalandıracağım. Bir gün hücre cezası.
Sana peşin söyledim, bu öğretmenin şakası yok diye. Koca delikanlı oldun artık, aklını başına topla. Boynunu kırıp dudağını bükme velet. Bu haline dayanamayacağımı bilirsin. Gece koynumda yatarsın, yemek de hazırlarım sana. Sabahleyin de kimse görmeden buraya dönersin. Tamam mı? Hı? <laughs>
Zehra anne!
Ne var?
Sen bir meleksin.
Sen de sevimli bir hergele. Hergele! Yemeğiniz hazır küçük bey. Hadi bakalım. Sakın yeme. Ah, ha. <laughs> Buyurun.
İyi akşamlar, nasılsınız?
Hamdolsun iyiyiz.
Yemeklerinizin methini duydum Zehra Hanım. Dayanamadım, geldim.
Hoş geldiniz. Başımızın üstünde yeriniz var. <laughs> Öyle değil mi Sezer?
Tabii.
Misafir umduğunu değil, bulduğunu yermiş. Oo, mis gibi de kokuyor. Buyursanıza Zehra Hanım.
Ben yemiştim kızım.
Sezer de cezalı olduğuna göre bir ben yiyeceğim demektir.
Afiyet olsun. <laughs>
Ellerine sağlık Zehra Hanım, çok nefis olmuş.
Afiyet şeker olsun.
<laughs> Bu yemeğin tadını hiç unutmayacağım.
Biz de... Acaba diyecektim, acaba Sezer'in...
Sezer'i hiç merak etmeyin. Müdür beye onu burada gördüğümü söylemeyeceğim.
Ama ben başka bir şey söyleyecektim.
Söylemeyin. Çok iyi bir insansınız. Cezalanmanızı istemem. Her geçen gün beni biraz daha anladığınızı sanıyorum. Dünkü derslerinizi çalıştınız herhalde. Şimdi defterlerinizi çıkartın ve suallerimi yazmaya başlayın. Kopya çekmeyeceğinizden emin olduğum için ihtar bile etmiyorum. Ben de kopya çektim vaktiyle. Bin bir çeşit kopya usulü vardır. Ama inanın çocuklar, en budalacası...